Hadis olmasa Kur'an anlaşılmaz diyenlerin çelişkisi nedir? Hazreti Muhammed altı yüz otuz iki yılında vefat ettiğinde sadece Kur'an vardı. Sonra ne oldu da Kur'an varken hadislerle İslam dini anlatılmaya başlandı? Üstelik Hazreti Muhammed Kur'an tebliğlerinde örneğin Ankebut elli birde Kur'an size yetmedi mi diyordu. Demek ki madem Kur'an yetiyorsa neden hadisler olmasa Kur'an anlaşılmaz diyen bazı insanlar vardı. Aslında hadis Zümer yirmi üçüncü ayete göre en güzel söz, Allah'ın sözü anlamına gelmekle beraber Kur'an'ın diğer ismidir. Oysa hadis Kur'an'ın diğer ismi iken Hazreti Muhammed'den sonra gelen bazı insanlar Hazreti Muhammed'in Kur'an dışında halk arasında konuştuğu iddia edilen sözler olabileceğinden dolayı bu tür sözleri Buhari, Ebu Davud, Müslim, Tirmizi, İbn-i Mace, Nesi gibi insanlar to- topladılar ve Kutub-i Sitte isimli kitapta birleştirdiler ve aynı zamanda Kur'an'ın diğer ismi olan hadis ismiyle de Kutub-i Sitte anılmaya başlandı. Lakin aynı Hazreti Muhammed Zuhruf kırk dört hepiniz Kur'an'dan sorumlusunuz diyordu. Hazreti Muhammed'den sonraki zamanlarda Buhari gibi insanların güya Hazreti Muhammed söylemiş olabilir şeklinde topladıkları sözler rivayetlerden meydana gelen Kutub-i Sitte ile her ne kadar İslam dini anlatılmaya çalışılsa da lakin Kutub-i Sitte hadisler kitabı çelişkilerle doludur. Geleneklerden söz etmişler, adına hadis diye yazmışlar. Kur'an'a uymayan yanlış aykırı sözlere hadis demişler. Ola ki Kur'an'a uyan söz de olabilir. Lakin aynı Hazreti Muhammed Ankebut elli birde Kur'an size yetmedi mi ayetini bildirdiğinden dolayı sorumlu olduğumuz kitabın Kur'an olduğu anlaşılmakla beraber zaten Zuhruf kırk dörtte diyordu ki sadece Kur'an'dan sorumlusunuz. Ve böylece Kur'an varken Kutub-i Sitte'den bir takım rivayetler, sözler, söylentiler üzerinden İslam dinini anlatmaya çalışmışlar. Mehdiler ortaya çıkmış, mezhepler, tarikatlar doğmuş. Lakin e, Kur'an En'am yüz elli dokuzda e, tüm mezhepleri ve tarikatları reddediyordu ve aynı Hazreti Muhammed Araf üçte e, ayetini bize tebliğ ederken Kur'an'ın bildirdiklerine uyun. Onu bırakıp da evliyanın, velilerin kutsallık payesi verdiklerinizin Kur'an'a uymayan sözlerin peşinden gitmeyin diyordu. İbrahim suresi elli ikinci ayette ise ey insanlar şunu iyice bilin ki bu Kur'an onunla uyarılsınlar, Allah'ın tek bir ilah olduğunu bilsinler, aklını kullananlar <coughs> iyice düşünüp öğüt alsınlar diye tüm insanlığa son bir davettir şeklinde ayet olmasına rağmen Kur'an dışına çıkılmaması gerektiğini göstermektedir. Ve böylece sadece Kur'an ile uyarılma olmasına rağmen bazı insanlar hadis ve sünnetlerden söz etse de lakin daha yüzüncü ayette diyor ki her kim Kur'an'dan uzaklaşırsa hesap gününe kadar bu ağır günah yüküyle yaşayacaktır diyordu. Kutub-i Sitte Hadisler kitabı Hazreti Muhammed'in vefatından sonra güya Hazreti Muhammed söylemiş olabilir şeklinde sözleri içeren bir kitap olarak derlendi. İsmine de Kutub-i Sitte Hadisler kitabı denildi. Bu doğrultuda ortaya çıkan dini yorumlar için öne çıkan imamlar Hanifi, E, Hanefi, Şafi, Maliki, Hanbeli gibi e, kişiler, Hanefilik, Şafilik, Malikilik, Hanbeli gibi e, ne oldu? Mezhepler e, ortaya çıktı. Dini yorumlar ve görüşler ileri sürdüğünden dolayı. Nizam-ı Mülk Gazali e, zamanlarında bu kişilerin dini konudaki yorumlarına, onlara uyanlara Sünni mezhepler denildi. Mezhep nedir? Dini konuda e, görüş ve ona uyanlar demektir. Ve devam ediyorum. Ve yararlandıkları Hazreti Muhammed'e atfedilen sözleri içeren ve derlenen kitaptaki sözleri ise Kutub-i Sitte isimli kitapta yer alan sözlere hadis ismini verildiği anlaşılıyor. <clears throat> Oysa Kur'an-ı Kerim kainatın sahibi e, mezheplere ne diyor? Rum otuz iki. Sizden öncekilerden Allah'ın dinini kabul etmiş olanlar, ihtilafa düştükleri dini konulara dayanarak farklı dini gruplar, <coughs> hizip mezhep grupları oluşturdular. İşi de öyle bir hale vardırdılar ki her grup sadece kendi görüşüyle sanki din onlarınmış gibi tavırlar takınmaya yöneldiler. Birbirlerine ötekileştiler, düşmanlaştılar. Fark ettiniz mi? Ayetler her şeyi açıklıyor. Yani Alevi'ye neden Alevisin diye e, sorsan diyorlar ki e, Hazreti Ali'nin halifelik döneminde hakkı yendi. Lakin Hazreti Ali ile beraber Hazreti Osman da Hazreti Muhammed'in damadıdır. Muaviye ile Hazreti Ali, Hazreti Muhammed'in amca oğullarıdır. Bu aile içinde kimin haklı olup olmadığına karar verecek olan sadece Allah'tır. Kur'an Hucurat on üçte <coughs> takva sahiplerinin Allah katında değerli olduğunu bildirir. Kur'an'a inanmakla beraber İslam'ın <coughs> kendi içinde Sünni, Hanefilik, Şafilik gibi şeklinde çeşitli mezhepler oluşturmasını şu şekilde yorumlamışlar. Allah bu dini korumak, muhafaza etmek, yanlış veya maksatlı görüşlerden uzak bulundurmak için böylesine güçlü ilim adamları yaratmıştır diye. Güya mezhepçiliği övmüşlerse de lakin Kur'an'da mezhepçilik yoktur, Alevilik yoktur, Şiilik yoktur, tarikatçılık yoktur. Kur'an'da soy kavramı yoktur. Çünkü Hazreti Muhammed'in amcası Ebi Leheb kafirdir. Ayet var, Tebbet suresi. Ee, <coughs> Ebi Leheb'in elleri kurusun diye. Kainatın sahibi olan Rabbimiz Fatır otuz ikinci ayette diyor ki, ya Muhammed, senden sonra da Kur'an'ı siz insanlara miras bırakmışızdır. Tek miras Kur'an kalmış. Neden Kutub-i Sitte'ye gidiyoruz ki?
Devam ediyor ayet. Fakat Kur'an'daki buyruklarımızı bilmelerine rağmen kimi yanlış yola sapıp kendi nefslerine zulmedecekler, kimi orta yolu tutacak, kimi de Allah'ın izniyle en iyisini yapmada örnek olacaklardır. İşte e, Allah'ın en büyük lütfu bunlara olacaktır. Fark ettiniz mi? Yani Kur'an'daki buyruklarımızı bilmelerine rağmen kimi yanlış yola sapacak diyor, kimi orta yol tutacak diyor. Kimi de Allah'ın izniyle en iyisini yapmada örnek olacaktır diyor. Yani Kur'an sadece miras kalmış. Kutub-i Sitte'ye giden e, gitmemek gerekiyor. Hazreti Muhammed ile dini liderlik bitmiş. Yani analiz edersek aslında hadis Zümer yirmi üçüncü ayete göre en güzel söz Allah'ın sözü anlamına gelmekle beraber Kur'an'ın diğer ismidir. Furkan Kur'an'ın ismi, Nur Kur'an'ın ismi. Devam ediyorum. Sünnet ise Kur'an'daki ayetteki yasalar. Allah'ın kanunlarına sünnet diyor. Fetih yirmi üçte diyor ki sen diyor Allah'ın sünnetinde, yani yasasında, yani kanununda değişiklik bulamazsın diyor. Örneğin Nahl doksanda adaletli ol der. Demek adaletli olmak Allah'ın kanunu olduğu için sünnettir. İşte bu sünneti, Allah'ın kanunu olan sünneti Hazreti Muhammed görevli olduğu için adaletli olmayı bize bildirdi, tebliğ etti. Fark ettiniz mi? Hadisler olmasa Kur'an anlaşılmaz diyenler olsa da lakin Nahl altmış dördüncü ayette diyor ki biz sana Kur'an'ı indirdik ki anlaşmazlığa düştükleri dini konuları Kur'an'a göre kendilerine bildiresin diyor. Ya dini konuda bir soru soruldu mu söylentilerden, rivayetlerden, hadislerden, Kur'an dışı sözlerden cevap verenlerin olmasının nedeni Kur'an dersini iyi çalışmadığı içindir. Çünkü Kur'an bir ders çalışma kitabıdır. Ali İmran yüz üç der ki birlik halinde Allah'ın ipine, tek ilahlı İslam dinine, son kılavuz ders kitabı davet kitabı olan Kur'an'a, dolayısıyla da din denilen muhkem değişmez ana kurallara sımsıkı sarılın ve bu konuda anlaşmazlıklara düşünüp gruplara bölünmeyin. Fark ettiniz mi? Ayet böyle dediğinden dolayı meğerse Kur'an ders çalışma kitabıymış. Ders çalışır gibi çalışmak gerekiyormuş. Yani yarın coğrafya dersinden sınava giriyoruz, çalışıyoruz ya, aynı öyle ders çalışmak gerekiyormuş. Yani Zuhruf kırk dörtte sadece Kur'an'dan sorumlusunuz diyor. Neden başka kutubu sitte çalışacağız o zaman? Mantıksız değil mi? Sadece Kur'an Kur'an çalışmalıyız. Kur'an-ı Kerim dışında rivayet ve sözlerin uydurulmasının yanlışlığı Araf üç, Bakara yetmiş dokuz, Lokman altı yedi, En'am yüz elli dokuzda anlatılıyor. Ayrıca Allah'ın buyrukları dışında dini yol izlemekte olanların güya kendileriyle övünmelerinin yanlışlığı Ali İmran yüz seksen sekizde anlatılıyor. Soru, madem ki Kur'an bize yeter ise inanç konusu tarikat, mezhep gibi inanışlara neden böyle karmaşık hale geldi?
Cevap: Zuhruf kırk dörtte Allah sadece Kur'an'dan sorumlu olduğumuzu ve hesaba çekilirken de Kur'an'dan hesaba çekileceğimizi anlayamadık. Nisa seksen ve elli dokuzuncu ayetlerde geçen elçiye, peygambere uyun demek ayetiyle Ankebut elli birinci ayette e, ise size Kur'an yetmedi mi ayeti arasında çelişki yoktur. Çünkü Hazreti Muhammed'e uymak demek Kur'an'a uymak demektir. Hazreti Muhammed Kur'an ayetinde Ankebut elli birde Kur'an size yetmedi mi demedi mi? Eğer Buhari gibi insanların güya Hazreti Muhammed söylemiş olabilir diye halk arasında topladıkları sözlere uyun dese idi, Kur'an'daki Ankebut elli birinci ayet ile çelişirdi. Yani Hazreti Muhammed'e uymak demek Kur'an'daki ayetlere uymak demektir. İşte bu maddi deliller olmasına rağmen sanki güya Muhammed Resul söyledi diye hadis ve sünnet diye rivayetleri Hazreti Muhammed'den sonra toplayarak kitap oluşturmuşlar ve o kitap yani Kutub-ı Sitte'de çelişkiler olmuş. Bu çelişkileri değişik şekilde yorumlayan insanlar öne çıkmış. Onlara uyan gruplar da olunca mezhepler, tarikatlar doğmuş. Tarikat liderine de makam tatlı geldiği için Kur'an dışına çıkma ayetleri onlara okununca da hadis olmasa Kur'an anlaşılmaz diyerek kendilerini savunmaya çalışmaktadırlar. Herkes herkesten bir şeyler öğrenir. Ali İmran yedinci ayet diyor ki, ey peygamber, Allah'ın indirmiş olduğu bu kitabın bazı ayetleri muhkem, yani değişmez. Amaç özellikle, her, özellikle herkes tarafından açık seçik, kolaylıkla anlaşılan kitabın anaları, temeli, ana iskeleti diyor. Hedef hükümleridir diyor. Fark ettiniz mi? Yani muhkem, muhkemin ne demek olduğunun tanımını yapıyor. Bu tanımdan yola çıkarak örneğin Bakara dokuzda diyor ki başkalarını Allah ile aldatma. Muhkem ayet. Ee, Nisa yüz otuz beşte diyor ki kararlarında adaleti gözet. Nisa yirmi dokuz diyor ki hak gaspı yapma. Fecir on dokuz diyor ki haksız miras yeme. Araf seksen beş diyor ki ölç tartla hile yapma. İşte namaz, oruç gibi herkesin anlayacağı, kimseye sormaya gerek olmayan bu kurallara muhkem diyor ve sadece bunlardan sorumlusunuz diyor. Durum buyken oysa aynı ayette diyor ki geri kalanlar ise müteşabbih, çok anlamlı, değişken mesajlar olup bunların bazısı ilahi yapıyla semboller veya evrenle ilgili bilimsel bilgiler halinde, bazısı kesin hükme yönelik araç, yöntem, vesile mesajlardır. Kalpleri ve düşünceleri kötü niyetli olanlar insanların arasına fitne sokmak, kafaları karıştırmak için çok anlamlı müteşabbih araç mesajlara bile bile fazla önem verirler. Halbuki onların sembolik ve bilimsel, bilimsel özellikli olanlarının gerçek anlamları ise bir Allah bir de ey Rabbimiz bildirdiğin ayetlerin hepsine inandık, hepsi Rabbimizden diyen bilim adamları bilir.
E, ayetlerin bu ayrımını da yine aklını kullanan bilim ve düşünce sahiplerinden başkası anlayıp düşünüp yapamaz. Fark ettiniz mi? Ali İmran yedide hangi kurallardan sorumlu olduğumuzu e, belirtiyor. Onlara muhkem diyor. Müteşabbihlerin evren, ahiret bilgileri olduğunu diyor. Kalpleri diyor, kötü niyetli olanlar diyor, muhkemlerden, açık ve net anlaşılan ayetlerden adalet, hak gasp yapma, ölçü tartı hile yapma, bunlardan sorumluyken diyor, müteşabbihlere yönelirler, onları öne çıkarırlar diyor. Yani Nahl doksanda adaletli olan ne olduğunu biliyoruz. Ölçü tartıda hilenin ne olduğunu biliyoruz. İşte bunlardan sorumluyuz. Fark ettiniz mi? <coughs> Hazreti Muhammed Tedarruan ayetleriyle namazı anlattığı Kur'an secdeden söz eder. Salatın, e, salat, namaz kılmak, sosyal dayanışmada bulunmak, Kur'an oku öğret anlamında Kur'an'da kullanılıyor. İşte salatın başka anlamı da sosyal dayanışma demektir. İşte sosyal dayanışma ile insanlar dernek kurmuş, vakıf kurmuş, tavaf kuralları oluşmuş, kanunlar, tüzükler oluşturmuştur. Birlik bilinciyle birlikte hareket etmek topluma yararına her türlü kural salat ile olur. Hangi vakit kaç rekat namaz kılınacağı salat denen sosyal dayanışma birlik bilincini oluşturma ile oluşmuş, bu güzeldir. Hazreti Muhammed Tedarruan ayeti ile e, namaz kılmayı göstermiş, sosyal dayanışma neticesi birlik bilinciyle rekat sayıları meydana gelmiştir. Eğer insanlar e, İslam dinini öğreniyoruz diye Kutubu Sitte'ye giderlerse oralarda Mehdilerle, tarikatlarla, mezheplerle karşılaşırlar ve Arap kültürünün günlük yaşamlarındaki sözlerini sanki din zannederler. Çözüm Kur'an'a göre olacaktır. Ee, Nisa yüz beşte diyor ki Kur'an'ı insanlar arasında problemlerin çözümünde hüküm veresin diye indirdik. Araf elli beş diyor ki İşte böylesine güçlü olan Rabbinize içtenlikle samimi bir inançla tedarruan gittikçe ilerleyerek e, namaz şeklinde gösterişsiz, gizli ve kısık sesle dua edin. Çünkü Allah gösteriş içinde abartılı söz söyleyenleri dua ederken bu riyakar davranışlar nedeniyle sevmez. Arap dilinde tedarruan demek kıyam, ruku, secde demektir. E, e, durum budur. Yunus on beşte diyor ki Rabbimiz Hazreti Muhammed'e Kur'an dışına çıkma diyor. E, Hakka kırk dört, kırk beş, kırk altıncı ayetlerde e, diyor ki Peygamber Kur'an dışında kendinden din kuralı koyamaz.